Hepinize arkadaşlar, bugün arkadaşlar kanala yine video atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ay geçti atmayalı. Şimdi arkadaşlar nasıl Minecraft'ta bu benim kendi bilgisayarım. Nasıl Minecraft'ta arkadaşlar şey yapılır, Game Mode 1'e Game Mode 0'a veya izleyici moduna geçilir. Önce şu ESC'den arkadaşlar hileleri açın önce. Hileleri ve dünya oluşturmadan önce açın. Şurada T var arkadaşlar, göstereyim. Tıklıyorsunuz T'ye. Bakın alt yazı çıkacak. Hileleri açık vermeniz lazım. Şurada görünen bir tane kenar tuşu var. Tıklıyorsunuz. Çıkıyor. Sonra buraya Game Mode yazıyorsunuz. Game Mode. Game Mode, Game Mode yazıyorsunuz ve bir tane boşluk bırakıyorsunuz. Creative şurada sizde çıkacaktır böyle bu spector izleyici. Creative'a tıklıyorsunuz. Heh. Şimdi burada Enter var. Şimdi canlara bakın. Tıkladım Enter'a ve gördüğünüz gibi Creative moda geçtim. İnanmayanlar için bakın uçuyoruz. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi inelim yere. Şimdi arkadaşlar bir de şeyi göstereceğim. Yani göstereceğim şeyi bir de. Şurada bir duralım. Güzel bir yer bulduk sonunda. Şöyle bir inelim aşağı. Suya inse, böyle bir yere indik. Şimdi nasıl survival moduna geçilir onu da gösteriyorum. Az öncekinin aynısını yapıyoruz. T. Şöyle game mode, gene game mode. Ve burada survival. Survival yazıyorsunuz bakın. So game mode survival. Sonra canımız tıkladığınızda şimdi izleyici moduna nasıl geçilir, çıkılır yazıyor, merak ediyorsanız onu da yapacağım. Şimdi gene aynı T'ye tıklıyorsunuz. Yine o tuşa basıp game mode yazıyorsunuz. Game mode. Sonra buraya spector çıkacak. Tıkladığınız zaman bakın izleyicisiniz. Gibi.
Şimdi bundan nasıl çıkılır? 3 moddan birine geçeceksiniz arkadaşlar. Ben şu anlık şöyle çıkalım bir. Bir dakika, şöyle çıkalım. Şöyle. Arkadaşlar, bu arada bu Minecraft videosu çekeceğim. Yani Minecraft'ta hayatta kalma serisi çekeceğim tabii ki de. Şimdi şöyle biraz bir ayarlayalım kendimizi. Heh. Şimdi arkadaşlar çıkalım bir şeyden, Spector'dan. T X Game Mode Game Mode Adventure'a tıklıyor. Adventure tık çıkacak. Ona da tıklayalım onda. Adventure'da tıklayışır hiçbir şeye tıklayamıyorsunuz. Adventure'dan çıktığımızda tıklayabiliriz. Yani biz Survival'a geçelim. Game Mode S Survival. Evet, survival olduk. Şimdi vurabiliyor muyuz? Evet. Adventure'da vuramıyoruz arkadaşlar. Atalım şunu. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Like atmayı, aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu arada Minecraft serisi gelecek arkadaşlar. Minecraft serisi, like atın.